Selamlar sevgili arkadaşlar. İzleyicilerimizin maçlarını yorumlamaya devam ediyoruz. Sizler de böyle vakalarla karşılaşırsanız veya şüphelendiğiniz bir maç olursa bize atmayı unutmayın diyerek videomuza başlıyoruz. Tabii ki like atıp abone olmayı da takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir de hype puanı rica edeceğiz. Mobilden izliyorsanız. Beğeniden sonra oluyor bilmiyorsanız. Ücretsiz bir şekilde atabiliyorsunuz. Teşekkürler. Evet, izleyicimiz bu mayonez hakkında bir şüphe duymuş. Kendisini izleyeceğiz. Öncelikle bir first person'a bir geçelim, 15 saniyede öncesine bir gidelim. Ben biraz da sesi kısalım. Evet, uzun zamandır düzenli video atmıyorduk.
Mayonez abimi izlemiyoruz ama.
İnşallah düzenli video atmaya başladık sayılır inşallah, Allah izin verirse.
Yanlış kişi izliyoruz.
Evet abi, fark ettik.
<laughs>
Evet, Banana'dayız.
Evet, eğim harika.
Bu arada profili gizli arkadaşlar. Kaçırdığımız noktalar olur. Onlar da sizler tekrar tekrar izleyerek bizlere yorumlarda belirtebilirsiniz.
Hocam uçan Glock yedi adam ya.
Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz. Ok falan denmiş. Paramızı biriktirmeliyiz denmiş. Evet. Yine B'ye gidiliyor. Bu arada bir katliam olabilirdi daha yeni. Olmadı. El bomba. El bomba atıldı. Sanki bir legit var gibi. Bu arada biz iddialara göre yorum atıyoruz arkadaşlar.
Orada otururken
Tabii ki saçma sapan herhangi bir maç atıp bu adam kesin hile demiyoruz. Hani belki irrite edebilir sizi. Biz şüphelendiğimiz kısımları söylüyoruz. Evet, yine bir B'ye gidiliyor. Güzel gitmedi.
hocam Nova oynayan hile de ilk defa göreceğim diyecektim.
Abi nasıl bir şom ağzın var la? Adam Nova'yı reddetti abi.
Diyemedik.
Adam Nova'yı yok etti.
Nova'yı yedi hocam.
Ya oyunda da son dönemlerde bu var. Zıplayarak pompalı oynayan bir kitle kazandık. Yani silah yarışına giriyorum, adam böyle böyle şey oynuyor ya. Bak, zıplayarak pompalı mı oynanır eyvallah. Evet, burada bir AFK kalınmış arkadaşlar. Evet, geldi. Herhalde yemek falan söyledi orada. Sesi duymuştur diye düşünüyorum bombanın oraya kurulduğuna dair. Hep 5. rounda geçiyoruz.
Adam AFK kalıp el aldı anasını.
Bıçağı da var reisin. Stiletto. Bıçak piyasasına çok hakim olmasam da çok pahalı bir bıçak olmaması lazım. Hani diğer bıçaklara nazaran. Ama kaplan dişi bir tık pahalı olabilir. Evet, HLB'ye gidildi. 5. rounddayız. Banana'dan teröristler bastırıyor.
Sessiz kişi tarandı. Bir tık şansa denk geldi bence.
Aynen. Ve kafa attı adam.
Ya bu bir tık şansa denk geldi hani. Hile de olsan bu şanstı bence. Evet, bir kill daha var bu roundda. Bomba A'ya kurulmuş arkadaşlar. İnfosu gelmiştir diye tahmin ediyorum 3 numaradan. Evet, mükemmel bir flash bombası geldi. Orman diye çıkarmasında işe yarar. Evet, vuruldu. Sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Aslında puan da verdirteceksin. 100 üzerinden kaç puanla hile.
Olabilir.
Duydu bunu. Götünü görecek hali yok. 6. rounda geçiyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar hani bariz bir şekilde net hile diyebileceğimiz bir pozisyon görmedik. Herhalde yeniyor buradan.
Eagle'ı bozmuşlar herhalde ya. Hiç dese 1-2 hit değmesi lazım.
Bu arada eski sürüme geçtik. Eski maçları izlemek için. Yani bu tahmin edilmesi bir tık zordu ya.
Yani bir
Yani bu hani e-spor maçlarında seyirci o der bağırır, orada ateş edersin.
wallbang atıyorsun da bu kadar da.
Onun gibi muhabbet oldu. Hayırlısı diyorum gülüm. Yani ilk başta aslında hani %100 demiyorum ama bir legit sızıntısı, böyle bir ufak bir çıtırından şüphesi geldi.
Legit'i güzel oynuyorlar ama.
Şüphesi geldi. Bu arkadaşı duymadı sanırım yandakini. Arkadakini duydu. Vuramadı. 7. rounda geçiyoruz. Aslında kulaklık falan da takmamız lazım net bir bilgi vermek için ama CS'de hani bir maçta bir hile çıkmadığı için, bir maçta 999 hile olduğu için gerek yok abi. Evet, smoke geldi.
Kidir kafa atması şans mı sence hocam?
Ya o değil de şuradaki reaksiyonu anlayamadım. Duydu mu acaba zıplama sesini? Ben mi yanlış gördüm yoksa duymadan bir refleks shot attı.
Baksana.
Yani onu zıplarken duydu sanırım da. Yani bilmiyorum, bu üçü de denk gelmesi bir tık yani acayip şanslı olman lazım. Evet, yine
Ya da karşılarında AFK kalmak lazım oldu.
sizlere bırakıyoruz arkadaşlar yorumları. Burada ne yapmış şimdi? B'ye gidiyor arkadaş yine. B'yi bırakmıyor bu arada. Vatanını sahiplenir gibi sahipleniyor resmen. Evet, el bomba geldi bananaya. Yanıcı rahat bir şekilde geldi. Aynı şekilde oynuyor.
Şu adamlar rushlar mı rushlamaz mı filan yok. Bekliyor.
Ranklar belli değil. Elemanın bir şekilde madalyası yok. 2025 madalyası var arkadaşlar. Hani aşırı oynadıysa maksimum 700-800 saat bence. Hadi en baba 1000 olsun. Şu an ne yapıyor ben onu anlamadım orada.
İşte onu diyorum. Nasıl bir rahatlık.
Bacağını falan kaçtı herhalde böyle.
Bak adam çıkmadan sıktı ha.
İlginç.
Deagle'da bir kere denk gelmeyince gelmiyor ya.
Vurup kaçacaksın.
Ya bir de bizim gibi mesela
Ya bu nasıl kafa gitti?
pinkli oynayan insanlara Deagle bir tık zor gelir ya. Yani adam bir pinkle seni dövüyor abi. Evet, 6 numara bir sızıntı var. Bu da neye baktı, ben şeyi anlamadım ya. Tamam, solu kontrol etti.
Köşede adam var mı diye.
Solu kontrol etti.
Mesela burada adam olsa zaten şuna sıkar yani.
Yani tarardı bir tık, bence bir gereksiz bir şey oldu. Bu buradan geldiyse City'de adam olabilir mi düşüncesi gelecek. 4 ve 1 numaraya geldi şu anda. Bu arada birçok maçta hileci olup yandaki arkadaşa info vererek buslatıyorlar arkadaşlar. Yani bu artık ticarete falan döndü. O yüzden Allah'a emanet bir sektör var ya. Oynamayın abi. Evet, yine bir banana yolu. Evet, 2 kill geldi. Bu biraz taktiğe girdi bence.
Bu yandakinin
Bu refleks olarak vurdu. Yani insan refleksine göre vurdu bence. Biraz daha ilerliyoruz.
her zamanki hareketler.
Sizler de pozisyon pozisyon değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hem radar hem video hem oyunu gözetlemek zor olabiliyor.
Gözden kaçırdığın yer olur.
İlla ki olur.
Hile de olmayabilir.
Bilemeyeceğim.
O yüzden.
Evet, haldır uldur koşuluyor. Ama sesini duyması lazım. Duydu. Eğim paso adamın üstündeydi.
Ben de arkadaşı güzel kapattı.
Enti. Tam güzel bir pozisyonda aslında. Böyle hileciyi yakalayabileceğimiz bir pozisyonda ama
Arkadaşı sağ olsun. O da onu vurur mu?
hediye edildi. Direkt vurursa banyo. Evet, yine yanıcı atacak. Mento'ya geçmedi. Deniyor 1-2. Ya şey geliyor bana.
Karşı taraf da çok aşırı.
Hayır, ondan değil. Mesela bir adam vurdu ya.
Bir daha adam var mı?
Yani bilmiyorum, takım infosunu da bir değerlendirmek lazım da ben sanmıyorum bu elde hani kesinlikle bütün hepsi A'da falan infosu geleceğini düşünmüyorum.
Yok mu?
Adamı vurdu, direkt rushlıyor.
Bir de şöyle bir şey var. Teröristler her el orada beklemiyordu yani. Son iki round böyle yapıldı. Evet, bir round daha elendi. Bunları şüphelendiğimiz anları söylüyoruz. Hani sonradan gelip yoruma bazıları oyunu ok gibi oynuyorsun diyenler var. Onu da geçtim. Ben bunu izliyorum ya. Adam beni hile sanıyor ya. Ben bunu oynuyormuşum sanıyor. Abi madem oyundan anlamıyorsun, gördüğün göze de mi inanmıyorsun ya?
O nereye sıktı?
Abi tahtadan sık, tahtadan sık.
Şöyle falsoyu iyi veremedi. Falsoyu iyi veremedi hocam.
Aynen.
Mermiye falso verilebilen tek oyun bu ya.
Evet.
<laughs> Bu nasıl bir timing oldu lan?
Bilmiyorum.
<laughs> Yok, vurabileceği bir timingde.
Değişik. O da öldü. Mesela ev infosu vardır illaki. Yani takım info vermiyor olabilir. Evet, T'ye geçtik. Aslında izleyebileceğimiz de fazla round olmamış ya.
Legit mi değil mi? Yani bari şu şey hile şeyi vermedi.
Evet, burada normal bir oynayış. 14. rounddayız arkadaşlar diyecektim. Banana bir kontrolü. El bomba geldi. Oyunda spreyi bitirdiler ya. Vallahi bitirdiler.
O nasıl kafa attı ona?
Bu kadar böyle tık tık hani tek deneyen oyuncu yoktu ya.
Otoya döndü bütün silahlar.
Yok abi, oyuncu yoktu ya.
<laughs>
Yani herkes sprey denerdi böyle. Her gördüğüne sprey atardı. Bu round niye bu kadar uzamış hocam?
Geçmişler.
Evet. Bir sonraki roundda devam ediyoruz arkadaşlar. 15. rounddayız. Yanıcı geldi. Başlatıldı. Smoke geldi. Ya
Buna da tık tık atsana. <laughs> Niye tık tık atmıyorsun?
zıpla zıpla reis. Sprey bitirdiler. Sprey adam akıllı güzel gitmiyor ya. Eskisi o adı vermiyor. Evet, City'ye 3 ve 4 numarayı artık biliyor. 4 numara kaldı sadece. Evet, 16. rounda geçiyoruz arkadaşlar.
Ne yanıcı geldi. Oynayış hep aynı ya. Mesela rakip de iyi analiz etse bu adamın nasıl oynadığına dair 1-2 roundda çözülebilir. Bunlar da önemli yani. Sadece ben her zaman söylerim. CS'de %40 aimse %60'da taktik ve zeka ile ilgili bence.
Bu adam bence bu haritayı çok fazla oynamış. <laughs> Hep aynı.
Ama bu hileden dolayı söylemiyorum. Mesela bir önceki roundda işte Novalı'ya karşı direkt rushladı. Burada temkinli ilerledi.
Yani teke 3 kişi olduğunu nereden biliyor?
Ya nereden biliyordu değil. İlla ki belki o durumda şey yapmış olabilir. Yani ben de kendi maçımı izlesem illa ki şüphelenecek bir pozisyon bulurum. Bu da o da var yani.
Karşı tarafta birazcık durarak mı oynuyor?
Evet, sesi duydu. Bence %70 oranında temiz ya. Hani öyle birkaç pozisyon oldu.
Bence de.
Onlar da onun dışında hile diyebileceğim bir pozisyon göremedim. Hani illa ki herkes kendi maçını izlese böyle pozisyonlar denk gelebilir. Benim düşüncem temiz olduğu yönünde. Yani çok da hile bir pozisyon görmedim.
Size bırakıyoruz. 100 üzerinden kaç?
Yani evet, size bırakıyoruz arkadaşlar. Temiz mi, legit mi, hile mi veya başka bir şey mi? Onu yorumlarda belirtebilirsiniz. Şüphelendiğiniz pozisyonları değerlendirebilirsiniz. Seviyeli, saygılı bir şekilde tartışabiliriz. Bana nasıl maç atacaksınız hemen onu da göstereyim. Ben mesela oynamıyorum. Ölüm maçı baba. Buraya geliyorsunuz. Tamam mı? İndirdiğiniz bir maçı, şüphelendiğiniz bir maçı daha doğrusu öncelikle indiriyorsunuz. Ardından geliyorsunuz buraya. Buradan maç paylaşım kodunu kopyala diyerek bana İnstagram Vosfort üzerinden DM olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini not alıyorum, sıraya koyuyorum ve devam ediyoruz bu şekilde çekmeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Bir hype puanı attıysanız da ayrıyetten teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.